छाया आसमां में देखो झूमता गगन ये, है छाया आसमां
जहाँ झूमे ज़मीं आसमां, मुझे छू गया है झूमता गगन।
देखो झूमता गगन।
Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinden beni seyrediyorsanız kanalıma, kanalımıza, Mert Cücü'nün kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Koko'yu tanıyorsunuz artık. Eski sevgilim ritüel sonucu bu hale geldi. Ritüel sonucu siz de bu hale getirebilir. Arzu ettiklerinizi dizinizin dibinden ayırmazsınız. O yüzden de Mert Cücü'yü takip etmeye devam ediyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünkü video içeriğimiz tarot açılımı. Bakalım size sadakatli mi, sadakatsiz mi? Sadakatsizse mutlaka yapacağınız ritüeller de etkili olacaktır arkadaşlar. Bu yüzden de bakalım size sadakatli mi değil mi bu videoda öğreneceğiz. Normal danışmanlıklarım bu şekilde ilerlemiyor. Hak verirsiniz ki videolar kısa şekilde ilerlediği için olabildiğince hızlı ve kısa bir şekilde açılımlarımı yapıyorum. Eğer kişisel danışmanlık isterseniz arkadaşlar 545 790 11 91 telefon numaramdan ya da Mert Cücü Instagram adresimden bana ulaşabilir. Tarot falı, kahve falı, ritüel, burç uyumu, ilişki uyumu gibi her konuda destek alabilir. Mutlaka elimden geldiğince yardım ediyor olacağım arkadaşlar. Birinci deste için ve ikinci deste için bir hazırlık yapayım. Siz de birinci destem, ikinci destem buna yoğunlaşın. İçinizden gelen desteği seçin ve arzu ettiğiniz kişiyle alakalı, düşündüğünüz, umut ettiğiniz kişiyle alakalı size sadakatli mi değil mi? Sadakatli olacak mı, olmayacak mı? Bunun da cevabını almış olacağız arkadaşlar. Bu yüzden de bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Birinci desteği seçmek isteyenler, ikinci desteği seçmek isteyenler, birinci deste, ikinci deste. Evet, birincisinden başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle bu kişinin biraz burnu havada. Partneriniz, istediğiniz, arzu ettiğiniz, umut ettiğiniz kişiyle alakalı birazcık burnu havada. Detaycı, takıntılı, içindeki yıkımları sana savuracak, seninle yara bandı yapacak seni. Daha önce kendisi aldatılmış, aldatma potansiyeli olan bir karakter, para hırsı olan birisi. Vallahi sadakatli görünmüyor. İletişim kurmadıysanız kuracaksınız. İletişim kuruyorsanız da iletişiminizi ilerleteceksiniz. Bunda problem yok ama sadakat konusunda pek emin değilim. Çünkü geçmişinde yıkım yaşamış, geçmişinde sıkıntı yaşamış, geçmişinde aldatılma duygusunu tatmış birisinin normal şartlarda, normal psikolojideki bir insanın aslında ben yaşadım, bir başkası yaşamasın olması gerekiyor ama maalesef ki sizin partneriniz, sizin umut ettiğiniz kişi, sizin arzu ettiğiniz kişi maalesef size bunu yaşatabilir. O potansiyelde, o karakterde bir kişilik. Bu yüzden de arkadaşlar sadakatsiz, aldatma potansiyeli olan, yani aldatabileceğiniz kanısındayım. Birinci desteği seçen arkadaşlar için. İkinci desteği seçen arkadaşlar için açılım yaptığımda arzu ettiğiniz tipte, arzu ettiğiniz durumda, arzu ettiğiniz güçte, arzu ettiğiniz zekada, bollukta, parada, güzel haberlerle size gelecek bu kişi ya da hayatınızda şu anda. Belli başlı yıkım atlatmışsınız. Belki problem de yaşamışsınız. Belki siz güvenmiyorsunuz ikinci desteği seçen arkadaşlar. Belki sadakatsiz olma konusunda inanç ve güveniniz artık kalmadı. Ama gördüğüm kadarıyla güç, kuvvet, para her konuda bir sıkıntı yok. Sadakat konusunda da sadakatli olacak ama siz eğer ki böyle bana sadakatli mi değil mi, güveneyim mi güvenmeyeyim mi gibi ikilemlere girerseniz sanki bu kişi biraz sizden sıkılabilir, biraz problem yaşayabilirsiniz. Bu yüzden de bana kalırsa çok fazla irdelemeyin, çok fazla sıkmayın ikinci desteği seçen arkadaşlar. Yine de doymadıysanız, kişisel danışmanlık isterseniz de aşağı kısımdan WhatsApp ve Instagram'dan DM kısmından bana ulaşabilirsiniz. Ara ara videolar paylaşıyorum. Mert Cücü Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Kişisel danışmanlıklarım tarot falı, kahve falı, ritüel, burç uyumu, ilişki uyumu, enerji uyumu, her konuda yardımcı oluyorum. Her pazartesi ve her cuma saat 12'de tekrardan görüşmek dileğiyle. Güzel bir sabah, güzel bir öğlen, güzel bir akşam sizinle olsun. Hepinizi öpüyorum, sevgi dolu kucaklıyorum. Hoşça kalın.